Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Sizler de herhangi bir şekilde, herhangi bir vesileyle bu videoya denk geldiyseniz bu fal size özel arkadaşlar. Ayrıca burçlara özel kahve falı da yorumluyorum. En son Yay burcunun videosunu paylaştım. Akşam Oğlak burcunu paylaşacağım. Diğer burçlarımız da sırayla geliyor olacak. Birkaç güne kadar tamamlayacağım arkadaşlar hepsini. Kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın diyerek her zamanki hatırlatmalarımı yaptım. Şöyle fincanınızı açayım. Fincanınızı açarken de ilk kez karşılaşıyorsanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve şöyle hemen sizlere de göstermek istiyorum. Kafanızın içi allak bullak sanki. Yani şöyle diyeyim aslında. Hangi birini düşüneyim ben? Hani dert bir değil, konu bir değil, gündem yoğun. Hani bir her şey üst üste mi geldi böyle zihninizin içi, çünkü çorba olmuş yani her şey birbirine girmiş gibi. Merak etmeyin arkadaşlar, biraz telaş yapıyorsunuz galiba. Burada telaş yapmanız gerektirecek bir şey yok. Her şey sırasıyla çözülecek aslında. Sadece bir anda yığılma olmuş gibi, o yüzden bir zihninizin içi karışık olabilir. Burada şöyle bir şey var sanki sizin hayatınızda size özenilen bir şey var. Yani örnek alınan, işte ne güzel sen şöylesin, ne güzel işte senin evin var, rahatsın, işte senin ne güzel bir işin var gibi gibi. Ama dışı seni yakar, içi beni hesabı birazcık daha. Sizin çok da memnun olmadığınızı söyleyebilirim. Bu yüzden çevrenizdekilerin şaşıracağı ama sizin için normal olan bir karar vereceksiniz. Yani işi bırakmak gibi. Çevrenizdekiler bunu şaşırabilir. Aa, çok güzel bir işin vardı, çok iyi kazanıyordun, sen neden bıraktın gibi gibi diyebilirler. Çünkü burada dışarıdan güzel gibi görünen ama sizi tatmin etmeyen bir şey var. Evet, gerçekten çok iyi kazanıyor ya da çok güzel bir işiniz olabilir. Fakat benim amacım bu değildi, benim hayalim bu değildi diyor olabilirsiniz. Bu birazcık daha kendi hayallerinizin peşinden gitmek gibi bir durum aslında. Ben böyle görüyorum. Burada bir buluşma görüyorum. Mesafe kat edilerek gelinen bir buluşma. Yani mesafe dediğime bakmayın, sadece bunu İstanbul için bile örnek vereceksem, hani birinizin Beylikdüzü'nden birinin Kadıköy'den kalkıp ortada buluşması, Şişli'de buluşması gibi mesela diyorum. Hani bu tarz bir şey. Ortada buluşmak, birinin evinde değil dışarıda bir görüşmeniz olacak. Fakat birbirinizi gördüğünüzde çok mutlu olmuş gibisiniz ama bir mesafeli duruş var. Ya uzun zamandır görüşmüyordunuz, özlediğiniz bir kişiyle görüşeceksiniz ya da hani ilk görüşme gibi bir şey olabilir belki flörtleştiğiniz biriyle vesaire. Çünkü bir mesafeli bir duruş var ama aydınlıksınız. Hani yaklaşmak isteyip de çok fazla yaklaşamamak gibi bir durumu gösteriyor olabilir. Birkaç haftaya kadar böyle bir görüşmeniz olacak diyor.
Şimdi bir tercihte bulunmanız gerekecek. Ama bu şöyle bir tercih. Ben mi yoksa başkaları mı? Yani özü bu aslında. Şimdi tabii ki de burada direkt böyle bir tercih değil. Ama tercihinizin ucu buraya gidiyor. Hani birini seçerseniz, başkalarını el aleme düşünürseniz o tercihi seçersiniz. Kendinizi düşünürseniz bunu seçersiniz. Burada tabii ki önceliğiniz kendiniz olmalısınız. Her kiminle kendiniz arasında kalıyorsanız ne olur kendinizi seçin. Çünkü herkes gider, gelip geçicidir ama siz tek başınıza yaşıyorsunuz bu hayatı. Kendiniz hep olacaksınız kendi hayatınızda. O yüzden bunu sakın aklınızdan çıkarmayın diyeceğim. Böyle bir önemli bir karar verebilirsiniz. Biraz umursamaz olacağınız bir dönem olabilir mi? Bakın burada üst üste hani kirli bulaşıkları yığar gibi bir şeyleri yığmışsınız. Bunu da atayım burada beklesin. Şu ara ilgilenemem gibi. Ya bazı konularda biraz daha umursamaz davranabilirsiniz. Aslında biraz da mecburiyetten kaynaklı gibi. Yani her birini de umursarsam şimdi ben ne yapacağım ki o zaman? Hep oturup düşünmem lazım. Hep oturup ağlamam lazım gibi gibi. Hani böyle bir durumu da gösteriyor diyebilirim. Bir gruba dahil olacaksınız. Yani bir topluluğa girmek. Bakın bir 20 güne kadar bir topluluğun içinde bulunacaksınız ama bunu kendi özelinizde yorumlayın lütfen. Yani bugüne kadar hayatınızda olmayan bir grup insanın içine gireceksiniz. Bu arkadaş çevresi olmak zorunda da değil. Yani bir kursa başlarsınız, bir spora başlarsınız vesaire, bir yerlerde yeni insanlar olur çevrenizde. Hani bunun gibi veya bir derneğe vesaire. Artık kendi hayatınız için yorumlayın. Şöyle anlatayım. Alnınızın üstünde sanki böyle bir göz var gibi. Bakmadığım yerde de ben her şeyi görüyorum, her şeyin farkındayım diyorsunuz. Ama biraz nasıl desem, hani salağa yatmak kaba olacak, öyle demeyeyim ama hani bir şeyleri anlamıyormuş gibi yaparak gözlemliyorsunuz sanki. Çünkü anladığımı bilirlerse tehlike olarak görebilirler ya da tam anlamıyla öğrenemeyebilirim, fark edemeyebilirim. Ben biraz sessiz kalayım ki anlamadığımı düşünsünler, ben bu şekilde daha rahat gözlemlerim diyerek bir sessizliğe gömülüp ya da anlamamış gibi yapıp bir şeyleri, her şeyi görüyorsunuz. Ve burada göz yerinden fırlayacak gibi gördükleriniz, duyduklarınız, fark ettikleriniz sizi şaşırtabilir. Birilerine dair böyle şaşkınlıkla karşılayacağınız şeyler öğrenebilirsiniz diyor. Bir de ben resmen akıl okuyorsunuz gibi bir şey diyebilirim. Şu ara hisleriniz gerçekten çok güçlü sanıyorum. Bakın baktığınız yerde hani daha bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz şeyler aslında. Hani baktığınız yerde böyle zekası, kafasının içinde ne geçiyor hepsi aklınızda böyle geliyor yani direkt gördüğünüz anda. İnsan sarrafı olduğunuz bir dönem. Bunu her dönem yapamayabilirsiniz. Bazı dönemler daha yanıltıcı olabilir. Ama şu ara hiç yanılmadığınızı söyleyebilirim. Çünkü resmen okuyorsunuz. Karşınızdakini olduğu gibi gördüğünüz anda ve yanılmıyorsunuz da. Bunu söylüyor.
Gözlerinizin önünde bir perde var gibi sanki ve onu kaldırın diyor. Etrafınızı net görmüyorsunuz. Yani fırsatlarla alakalı. Evet, insanları net görüyor olabilirsiniz ama çevrenizde size sunulan ya da fark etmenizi bekleyen bir sürü fırsat var. Özellikle maddi konularla alakalı. Fakat siz bunları görmüyorsunuz. Çünkü bakmıyorsunuz. Yani o şekilde üstüne düşünmemişsiniz. Bunu fark edin artık diyor arkadaşlar. Onu belirtmek istedim. Evet. Ya burada şöyle diyeyim aslında. Eskiden size karşı bir düşmanlığı diyeyim veya da bir öfkesi olup da sonradan onu unutmuş gibi yapıp tekrar arayı düzelttiğiniz birisi var mı? Yani tekrar yüz yüze baktığımız bir şekilde arayı düzelttik dediğiniz bu kişiye karşı dikkatli olun diyor. Çünkü unutmuş gibi görünüyor ama unutmamış. Yani bir şeyler var. Sizin aranızda bir anlaşamamazlık, bir kavga, bir tartışma, bir şeyler olmuş eskiden. Ha şu ara iyiyiz, şimdi iyiyiz dediğiniz birisi, o kişiye dikkatli olun. O olaydan, o durumdan dolayı geçmişte yaşadığınız size karşı hala bir kini, öfkesi veya gizli bir kırgınlığı olabilir. Bundan dolayı net bir şekilde sizin iyiliğinizi istiyormuş gibi görünse de istemiyor olabilir açıkçası. Buna karşın uyarmam gerekiyor. Bir de yeni biriyle tanışacaksınız ama bu kişi nasıl söyleyeyim? Hani bir zarara dokunuyor mu derseniz hayır dokunmuyor ama çok da oturaklı biri değil diyeyim yani. Pek kafa yapınız uyuşmayacak. Biraz daha farklı, sizden çok farklı. O yüzden bu kişinin davranışlarından rahatsız olabilirsiniz. O yüzden ilk yeni tanıştığınız insanlara karşı bir anda o gardınızı indirmeyip bir tık mesafe bırakırsanız sizin için daha iyi olabilir diyeceğim. Ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Evet. Daha çok sorumluluk alacağınız bir dönem ama bu kendi sorumluluklarınız, yani kendi kararlarınızın arkasında durmak gibi daha net bir duruş var. Ben bunu istiyorum, yanlış da olsa, doğru da olsa ben arkasındayım ve bunu yapacağım dediğiniz. Yani burada bir şeyleri sorumluluğunu almaya karar veriyorsunuz ama bu bir başkasının sorumluluğunu almak değil. Bir başkasının yükünü almak değil. İş hayatında size katkısı olmayacak bir sorumluluğu yüklenmek değil. Burada tamamen kendiniz için vereceğiniz, kendi kararlarınızın arkasında net bir duruşunuz var. Kısaca bunu söylüyor. Hanenizden bir kişi bakın bir yola gidecek gibi, sırtında bayağı bir yük var. Hani ya uzun bir yol ya uzun süreli kalacak. Yani kalıcı bir gidiş değilse bile hani bir konaklama süresi uzun diyeyim yani. Böyle bir gidiş olacak. Belki de siz gideceksiniz, bilemiyorum ama şu bir aya kadar birinin net bir şekilde bir gidişi var evden.
Sosyal anlamda yalnız kalmamak için yanlış tercihlere yöneliyor olabilirsiniz. Arkadaşlar sırf zaman geçirmek için ya da bu da dursun ne yapalım zararı yok demek için. Yani çevrenizde çok insan var ama hani o kadar insana ihtiyacınız var mı? Ya da gerek var mı bazı insanlara gerçekten? Bunu bir tekrar sorgularsanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Yani hayatınızda bulundurduğunuz biraz gereksiz insan var gibi. Hani yalnız kalmak istemiyor olabilirsiniz ama yanlış yanlış insanlar. Faydası da yok. Kafa yapınız da uyuşmuyor ama niye var? Niye görüşülüyor mesela? Şimdi görüşülmesin mi derseniz hayır, bunu kastetmiyorum ama burada gereksiz samimiyette bulunduğunuz kişiler de var açıkçası. Ve burada bir dönüp kendinize sormanız gerekiyor. Ben bu insanı çok fazla sevmiyorum. Bana da bir faydası yok ama ben bu insanı niye çıkaramıyorum hayatımdan gibi. Zayıflıklarınızın ve zaaflarınızın farkına varıp onun üstüne gideceksiniz. Yani nasıl yenebilirim diye. Çünkü artık güçlenmek istiyorsunuz ve beni zayıf gösteren, beni geride bırakan, beni kuruntuya düşüren hiçbir şeyi istemiyorum. Netsiniz arkadaşlar, çok netsiniz. Çünkü burada bir şey var, bir fark edişi var aslında. Benim güçlenmem lazım. Güzellik bir yere kadar. Yani ya da tamam işim var, kariyerim, bunlar bir yere kadar. Benim ne olursa olsun güçlenmem lazım. O yüzden beni zayıf bırakan herkesi, her şeyi bir şekilde yenmeliyim diye bir karar veriyorsunuz ve bunu başaracaksınız da. Ve şunu söyleyeyim. Burada siz ilerliyorsunuz ama geçmiş peşinizi bırakmıyor. Özellikle şu sıra geçmişten birçok kişi kendini hatırlatabilir veya da eskide kalmış olaylar, defterler açılabilir. Yani şimdi bu konuya da nereden geldik? Bu konuda niye açıldı? Ben kaçtıkça bu konuyu görmezden geldi. Yani şey olabilir, belki eşinizle tartışırken hani kapatmaya çalıştığınız bir konu var. Israrla o konuyu açıp duruyor. Her tartışmada size onu hatırlatıyor olabilir. Veya da burada dediğim gibi gerçekten hiç alakasız alakasız insanlar sizinle etkileşimde bulunuyor olabilir. Yani 10 yıl önceki bir mevzu niye şimdi beni ekledi dediğiniz insanlar vesaire olabilir arkadaşlar. Tabii ki örnek olarak söylüyorum ama bu tarz şeyler yaşayacaksınız diyor. Sürpriz gelişmeleri gösteriyor. Sürpriz yumurta gibi çıkmış. Hani ne çıkacak belli değil. Öyle bir sürpriz olaylar böyle bir anda olacak ki hani siz bile şaşıracaksınız. Böyle beklediğiniz, aslında istediğiniz ama şimdi olacağını düşünmediğiniz şeyler. Daha kısa vadede diyor, 10-15 gün gibi bir süre içerisinde olacak gibi görünüyor. Bir de arkadaşlarınızla böyle daha kafa dağıtmak için bir gün geçirmek isteyebilirsiniz. Çünkü 3 kişi, ben 3 kişi görüyorum. Böyle bir toplanmışsınız. Sanki bir eğlenceli, yani daha doğrusu büyük ihtimalle sıkıntılarınız konuşuluyor o ortamda ama bir rahatlama var. Anlatıp rahatlama gibi. Böyle bir şey yaşayacaksınız sanıyorum. Yakın bir zamanda da bunu gösteriyor.
Sıkıntıyı dışarı atma çabanız var ısrarla. Ben evimin içerisinde negatif enerji istemiyorum. Evinizde acaba şu ara çok sıkıntılardan ya da kötü şeylerden konuşmak isteyen ama sizin konuşturmak istemediğiniz kişiler mi var? Çünkü burada ısrarla o süpürüyorsunuz, sanki evin içini süpürüyorsunuz ve hani git artık bu konu kapansın dercesine böyle bir üstünü kapatıyorsunuz bazı şeylerin. Bir de bunu gösteriyor arkadaşlar. Bu arada bir fare çıkmış. Fare hırsızlığı, eli kolu uzun insanları vesaire temsil eder. Lütfen çok çok dikkatli olun. Bazen unutkanlıklar yapabiliyorsunuz. İşte çantamı nereye koydum, telefonu şurada bırakmıştım gibi gibi. Çok daha iyi malınıza sahip çıkmalısınız. Onu söyleyeyim. Bir şekilde malınıza net bir şekilde sahip çıkmanız gerektiğini gösteriyor burada. Çünkü bir tehlike, alarm verilmiş. Evet. Bugün de falımızın burada sonuna geldik. Akşam Oğlak Burcu'nun videosunu paylaşıyor olacağım. Diğer burçlarımız da sırayla gelecek. Lütfen burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.